Şeyda Taluk, siyasal ve sosyal iletişimci ve eğitimci olarak insan 7'sinde neyse 70'inde o değildir diyerek bilinenin aksine bir kuramdan bahsediyorsun. Ne demek istediğini bizimle paylaşabilir misin lütfen?
Ben bir iletişimciyim ve ağırlıklı olarak da davranış değişikliği üzerinde çalışan bir iletişimciyim. Sosyal psikolojide aslında yani toplumların, grupların davranış değişikliği üzerine çalışıyorum. Değerli bilim insanlarının da yaptığı araştırmalar, veriler ve bilgiler benim aslında pusulam haline geliyor. Ne anlamda pusulam geliyor? Yani insan 7'sinde neyse 70'te o değildir dememin sebebini de açıklayacağım. Evet, sosyal psikoloji benim ilgi alanım daha çok. Yani toplumların, grupların yaklaşık 30 yıldır da bu alanda çalışıyorum. Pratikte çalışıyorum ve tanıklıklarım var. Yani nasıl insanların tüketim alışkanlıklarının, oy verme alışkanlıklarının, davranış alışkanlıklarının değişebildiğini ya da değişemediğine, başarısızlıkları da tanık oldum. Ama bunları tanık olurken tabii bu süreci, bu değişimi yöneten, bu değişimin bir anlamda lideri olan bireylerle de çalıştım. Ve kariyerimin, yani işlemimin neredeyse 15. yılında birden fark ettim ki hep odağım aslında sosyal psikoloji ama bir de o toplumları sürükleyen, onlara değişim vaadi veren, yani yeni bir paradigma sunan liderin, bireyin kendisinin de psikolojisinin son derece önemli olduğunu gördüm. O zaman da bireysel psikolojiyle ilgilenmeye başladım. Benimki daha çok bilişsel becerilerle ilgili, liderlik bilişsel becerilerle ilgili bir davranış değişikliğinden söylüyorum. Hatta zaten çalışırken bazen bazı çalıştığım insanlara siz bir psikolog ya da psikiyatra görünseniz iyi olur dediğimde oldu mu? Oldu. Aslında benim alanım iletişim, toplumsal etkileme ve ikna. Ve insanları siz değişime ikna ediyorsunuz. İşte tüketim alışkanlıklarında ve Türkiye gibi coğrafyalarda da değişim çok zor. Aslında insan çok zor değişen bir canlı. Yani değişebilmesi için birçok parametrenin ihtiyacı var. Gruplara, katmanlara ve topluma, topluluklara bir amaç ve anlam verme şeyi. Zaten iyi bir lider yöneten değil, tam tersi insanlara bir amaç verebilen, onları bu amaç etrafında toparlayan, bu amaç, bu yeni paradigma için harekete geçirebilen kişidir ve onların ufkunu açar ve onlar için yeni bir, nasıl derler, ilham kaynağı haline gelir. Peki bu nasıl yapılır? Doğal olarak iletişimin farklı metodlarıyla yapılır. İletişim dünyasının çok farklı evreni var. Ne yazık ki biz daha çok bunun reklam gibi daha görünen yüzlerini görüyoruz. Oysa iletişim, siyasal ve sosyal iletişim dediğimizde tabanda yapılan bir sürü çalışma, işte tohumlama denilen, taban politikası, yüz yüze iletişim denilen, işte nudge diyorlar şimdi, nudging, Türkçesi çok şey yok, hafif dürtmek.
Yani insanları o değişime dürtecek şeyler gerekiyor. Toplulukların davranış biçimiyle bireylerin davranış biçimi aynı olmayabilir. Bunun hep örneğini ben maç holiganlar için veririm. Yani evinde muhtis, sessiz, sakin bir adamı bir maç seyrederken korkunç bir yani vandallıkta görebilirsiniz. Toplulukların ruhuyla bireylerin ruhu aynı şey değil. Aynı parametreler ya da aynı algoritma içerisinde yürümüyor. Ve oradaki inanışlar, domino etkisi çok doğru bir şey aslında. Zaten iletişimcinin en önemli şeylerinden biri o değişimi başlatacak doğru insanları bulmak. Biz buna segmentasyon diyoruz. Ama ondan önce Türkiye'deki bu tip çalışmaların en büyük sorunlarından biri benim gördüğüm, değişimi çok iyi tanımlamanız lazım ve çok gerçekçi olması lazım o değişimin. Hatta şimdi çok uzun bir süredir bizim gibi insanların yeni bir şey başladı. Theory of Change, yani değişim teorisi diye bir şey var. Daha en başında siz değişim teorinizi, bunun kriterlerini, göstergelerini, o süreçte değişim sürecindeki göstergelerini önceden bir tahayyül etmeniz, bunun üzerine yolculuk inşa etmeniz lazım. Ama bu yolculuğu inşa etmeniz için de o değişimi çok iyi tanımlıyor olmanız lazım. Ardından da dediğim gibi iletişim faaliyetleri için bir yol planını kurgulamanız gerekiyor. Ben bununla ilgili bazen şeyi söylüyorum. Yani bu iletişim meselesi bizim coğrafyamızda kendini anlatmak, meseleyi anlatmak çok hoşlanılan. Çünkü geldiğimiz işte davranış değişikliğinden biri de bu. Biz doğal olarak kendini anlatma meselesini kendini satmak gibi görüp daha sessiz kalmayı, daha üreterek kendini göstermeyi doğru bulan bir coğrafya. İşte çok konuşma falan denilir. Oysa ki mesela batılı ülkelerde eğitim özelliklerini, PISA sonuçlarının iyi olduğunu konuştuğumuz ülkelerde daha ilkokuldan bu iletişim becerileri insanlara öğretilmeye başlanıyor. Bununla ilgili minik bir deneyimi anlatmak istiyorum size. Benim çok sevdiğim bir fizikçi var. Amerikalı bir fizikçi, Neil deGrasse Tyson diye. İzliyorum çok yakından. Sonra Türkiye'de önemli bir fizikçi tanıdığımla sohbet ederken ben dedim Neil deGrasse Tyson'ı çok seviyorum dedim ama gelecek cevaptan çok emindim. Artist dedi bana. Evet, artist, böyle New York Planetarium'un başında hakikaten şovlar, belgeseller yapıyor. Sonra ben o arkadaşıma şu soruyu sordum. Bir tek şey soruyorum sana. Kötü bir fizikçi mi, artist mi? Yo yo dedi, çok iyi bir fizikçi ama artist dedi. Ben de o zaman savımı söyledim. İki yolculuğunuz var bir fizikçi olarak dedim. Bir, siz kendi biliminizi yapmak istersiniz, araştırmalarınızı sunarsınız ve bu küçük dünyanızda mutlu olursunuz, sorun yok. Ama bir yandan şundan hayıflanıyorsunuz. Ya bilim Fizik okumak istemeyen çocuklar sayısı arttı. Fizik eskisi gibi bir itibar görmüyor. İşte fizik bölümlerine daha çok itibar edilsin. Fizik mesleği de fizikçilik, yani fizikle ilgili alanlar hani bir futbolcu kadar olmasa da gündemde olsun gibi bir endişeniz varsa işte o zaman iletişim sizin yolculuğunuza destek olacak. Bu bir seçim. Birisi iyi veya birisi kötü. Ama davranış değişikliği yapmak istiyorsanız ve bunun üzerinde işte fiziğin iyi bir şey olduğunu, fiziğin sadece bizim hani o dört göz inek diye tanımladığımız insanlara değil, bir yandan rockçı olabilip bir yandan da fizikçi olabilecek, yani cool, gençlerin deyimle cool, havalı mesleklerden biri olduğunu göstermek istiyorsanız Neil deGrasse Tyson gibi davranırsınız. Ama biz ne yapıyoruz? Böyle konuşan birinin hemen aslında kötü bir fizikçi olabileceğini, bu kadar ortalıkta görünen, özellikle bizim coğrafyamızda kendi tırnak içerisinde reklamını yaptığını düşündüğümüz kişinin aslında kötü bir fizikçi olabileceğini de düşünüyoruz. O nedenle
Şeyda Taluk, araya girip bir şey sormak istiyorum. Çünkü sen hep liderlere de danışmanlık veriyorsun. Kitleleri etkilemek adına. Yani normalde toplumların da karakteri var. Karakterden konuşuyoruz.
tabii ki var.
Kitlelerin karakteri, toplumların karakteri.
Karakteri yok, davranış biçimleri var ve alışkanlıkları var.
İşte karakter eşittir aslında davranış biçimi bütünü oluyor. Nasıl oluyor da tek bir birey ve çoğu kez hep böyle oluyor. Tek bir kişi, tek bir karakter bütün bu hani bir sürü karakteri nasıl oluyor da etkileyebiliyor?
Şimdi şöyle, herkesi etkilemesi mümkün değil. Yani o %100 etkilemek diye bir şey söz konusu hiçbir zaman değil. Yani %99 olsa bile bir %1 zaten öyle bir şey de olamaz yani. Ama iletişimle oluyor bu anlatı paradigması, anlatı ekseniyle. Şöyle söyleyeyim, insanların davranışlarını değiştiremezsiniz derim ben. İnsanların kendilerinin değişmeye, sizin lehinize, sizin önerdiğiniz paradigma yolda değişmeye ikna edebilirsiniz. Onlar değişirler, topluluklar değişirler ama bunu yapabilmeniz için de onları bu değişime ikna etmeniz gerekiyor. Bunun için de bir anlatı ekseninizin olması lazım. Ama sadece tek parametre, yani tek kullanacağınız taktik ve metot anlatı ekseni değil. Ben çok sık refere ettiğim bir şeyden söz edeyim o zaman. Aristoteles'in retoriği aslında bizim için bu toplumsal iknanın, toplumsal alandaki iletişiminde böyle ipuçlarını ve sütunlarını bize sunar. Der ki iyi bir iletişimcinin, iyi bir liderin, iyi bir ikna ustasının 3 tane özelliği vardır der. Etos, patos ve logos. Etos şudur, söylediğiniz insan olmak. Yani söylediğiniz kişi gibi davranmak.
Sahici kişilik olmak.
Ya şöyle bir örnek veriyorum ben bazen. Bunu bireysel bir örnekten veriyorum bu ikna konusunda.
Şimdi çocuğunuz odasını toplamıyor ve ısrarla toplamasını istiyorsanız iki tane yol genellikle başvurulan. Biri ödüllendirmek, sana hamburger alırım. Diğeri de cezalandırmak. Siyasette ben ödüllendirmeye popülizm diyorum. Cezalandırmaya da manipülasyon olarak diyorum. Evet, sizin istediğiniz şeyi yapıyor ama davranışı uzun vadede değişmiyor. O yine zamanı bulduğunda odasını dağıtmaya başlıyor. Şimdi önce diyorum etosa göre çocuğunuza siz odanı topla diyorsanız sizin de odanızı topluyor olmanız lazım. Babasının da annesinin de çocuk oda söylediğini yapan birini görüyor olması lazım. Logos dediğimiz şey mantık, rasyonalizasyon. Bunun karşılığında neyi kazanacağını çok iyi anlatmanız, komünike iletmeniz gerekiyor. Fakat bunu hep söylüyorum, yani önce anlamanız lazım. Yani davranışın, işte o zaman psikoloji bilimi ve farklı bilimler, sosyoloji bilimi devreye giriyor bizim işimizde. Niye biz sosyologlarla çalışıyoruz, uzun araştırmalar üzerinden sonra bu stratejileri kuruyoruz? Çünkü o davranışı, nedenini, o davranışın önündeki engelleri çalışıyoruz. Ben yakın bir zamanda yine bir projede çalışıyorum ve çok iddialı bir davranış değişikliği Türkiye için ve çok uzun bir süreç. Yani bizim şu anda başladığımız 20 yıla ancak bulur belki. Şimdi bakıyorum engellere, inanılmaz zor bir hikaye. Yani söyleyeyim, bisikletli ulaşımla ilgili bir çalışma bu. Ama öte yandan da ekosisteme bakıyorsunuz.
Tabii.
Yani sadece davranış değil, ekosistemin de sizi desteklemesi lazım.
Zorluyor buna.
Kanunların, yasaların böyle olması lazım. Yolların buna göre tasarlanması lazım. Yani tek bir parametre yok. O yüzden de fiziki nedenleri koymanız lazım. Üçüncüsü patos dediğimiz kalp, yani kalbe sevgi ve bu en önemli şeylerden biri davranış değişikliğinde. İnsanlar alışveriş kararlarının, değişim kararlarını, yani gruplar, topluluklar özellikle oy verme biçimlerinin neredeyse %60-70 ülkeye göre değişiyor, duygularıyla karar veriyor. Yani insan denen canlı ağırlıklı olarak duygularıyla karar veriyor. O yüzden de bu karar mekanizmasına sizin işte değiştirmeniz lazım. Yani her gün Esra ile kahve içmeyi seven birini Mina ile kahve içmeye artık ikna etmeniz için dolaylı olarak iletişim süreci kurgulamanız gerekiyor. Ama bu iletişim sürecini kurgularken de etraftaki diğer kültürel, toplumsal engellere bakıp yeni bu anlamda politikaların üretilmesi için destekleyen, o değişimi destekleyen ekosistemin de yapılması gerekiyor. Yani iletişim tek davranış değiştiren şey değil. Ama ne yaptık? Yani ben kendi hayatımda, geçmişimde gördüm ve başarılar diyorum, başarısızlık. Başarısızlıklarda birçok nedeni oldu. İşte biri En önemli nedenlerinden genellikle liderin kendisi, onun sabotaj mekanizmaları diyorum. Yani orada var, başarı duruyor, hiçbir engel yok. Bütün bu destekleyen çevre var, her şey var. Ama işte büyük bir ihtimalle geçmişinden gelen, bizim bilmediğimiz bir şey o başarıyı ellemesini engelliyor. Ama kişilerin bir kere toplumlar şunu, hani senin sorunun esas cevabını söyleyeyim. Nörobilim de bunu gösteriyor. İnsan yani direktif seviyorlar. Anlatabildim mi? O yüzden de çok iyi değişimi tanımlamanız lazım. Bütün liderlere baktığında, iyi liderlere, yani gerçek liderlere, topluluklara bir topluluk tahayyülü, anlatı ekseninde dediğim şu, bir hayatlarının nasıl olacaklarına, bugünden nasıl daha iyi olacağına dair bir tahayyül vermeyi başarıyorlar. Yani o duyguya, o kalbe hitap etmeyi beceriyorlar. Bu da davranış değişikliğinin en önemli şeylerinden biri. Ama dediğim gibi bugün son birkaç yılda ne yazık ki çok kötü anlamda kullanılan, aslında iletişimin bizzat doğası olan algı yönetiminden söz etmek durumundayım. Yani insanların, değil mi, çocukluğundan gelen bir algısı var, inançları var, davranış biçimleri var. Sizin o algıyı önce anlamanız, sonra sizin lehinize doğru değiştirmek için farklı iletişim süreçlerinden o bireyi, o toplulukları geçirmeniz lazım. Ancak böylelikle oluyor. Son bir şey söyleyeceğim. Ben böyle bir deney yapıyorum mesela her dersimde. İşte farklı kelimeler veriyorum öğrencilere. Diyorum ki mesela bir ormanı tanımlayın diyorum. Sınıfta 18 kişi varsa yaklaşık 13-10 arasında farklı orman tanımı geliyor. Ama gözünüzü kapayın diyorum. Bir cep telefonu tanımı verin dediğimde o sayı daha da azalıyor. Sonra başka sıfatlar veriyorum. O sayı daha da azalıyor. Sonra onları diyorum. Yani sizin beyninize bir çip mi yerleştiriliyor? İşte size cep telefonu dediğimde böyle dediğin, işte uzun kadın dediğimde Esra'nın adı gelsin ya da işte en akıllı erkek Türkiye'de dediğimde isminize bu. Hayır, iletişim yollarıyla sizin algınız bununla şekilleniyor ve siz insiyaki olarak birden bunu söylemeye ve bununla ilgili konuşmaya başlıyorsunuz. Bu aslında daha çok farkındalığınız artıyor. Zaten birinci aşama odur davranış değişikliğinde. Önce farkındalığı arttırırsınız. Sonra gerekli farkındalığını arttırdığınız gruplarla çalışmaya başlarsınız. Bunun için de tekrar altını çiziyorum. Bir, değişimi çok, çok iyi tanımlamanız lazım. İki, öncü değişim, yani ilk domino taşı kim olacak? Hangi katmanlar olacak? Bunu çok iyi biliyor olmanız lazım. Zaten iyi liderlerin hepsi de şöyle bir şey. O yüzden %100 olmaz ya. Kime neyi söylediğini bilen liderdir. İyi bir lider. Yani bir lider herkese konuşmaz. Hedef kitlesini çok iyi bilir. Onun nabzını iyi yoklar. Ona göre iletişimini kurgular ve doğal olarak da o kitleleri kendi hayali, kendi tahayyülü şeyinde de bir yolculuğa çıkarır ve değişimi tetikler onlarda. Oy verme değişimini tetikleyebilir, toplumsal davranış biçimlerini tetikleyebilir, işte satın alma davranışlarını da değiştirebilir. Ama bu şöyle bir şey, bu çok kolay bir iş değil. Yani ben bu eğitimlerde de bunu görüyorum. Hani bir tane hap yup, ertesi sabah dünyanın en iyi konuşan insanı ol. İki tane hap yup, iş yerinde senin canını sıkan biri birden seni sevmeye başlasın gibi böyle çok kolay bir iştirdir. Hakikaten özellikle Türkiye, yani Türkiye'deki yaptığımız çalışmalarda sadece bilimsel olmayan kişisel görüşümü sizle paylaşabilirim. Değişime çok direnen bir coğrafya burası. Yani çok zorlu bir coğrafya. Ancak kıvılcım anı diyoruz biz ona. O an başladığı anda da oradaki hız, yani değişimin kendisindeki hız da inanılır gibi değil. Şunu söyleyerek de bitirebilirim. Yani buna niye kişisel görüşümün böyle olduğunu söylememe. İşte o kadar şey, çok şey var ki hayatımda örnek gösterebileceğim. İşte reklama girer diye anlatamıyorum burada da.
YouTube'dayız, anlatabilirsin.
Ya bir tanesini anlatayım o zaman. Telekomünikasyon sektörüne ben danışmanlık yaparken sen de hatırlarsın. 2001, 2000 hatırlamıyorum. Bir masada işte mühendisler, iletişimciler oturduk. SMS teknolojisi çıkmış ve bunu nasıl ve Türkiye bu arada cep telefonu konusunda, kullanımı konusunda patlamış. Avrupa'nın en büyük pazarlarından birine haline gelmiş ki ondan önceki süreci anlatsam o da başka bir şey yani onun içine. Ve şimdi de yeni bir teknoloji var, SMS teknoloji ve bunu anlatmamız lazım. Şimdi iki tane zor. Bir, önce devleti ikna edeceksin, buna yatırım yapsın. Çünkü bir altyapı çalışması lazım.
Tabii, teknolojik bir altyapı lazım.
İki, operatörleri ikna edeceksin. Yani operatörler de buna yatırım yapsın ve para versin. Üç, tüketiciyi ikna edeceksin. Bunları ikna ettikten sonra tüketiciyi ikna edeceksin. Ben o kadar iyi hatırlıyorum ki yaşı benden daha büyük, yani hayat görüşü olan insanlardan birkaçı, biz daha gençleri, hayatta Türklere SMS attıramazsınız.
<chuckles>
Türkler konuşmayı sever, asla attıramazsınız.
Hı hı.
Şimdi biz daha genç, bir de benim mesleğim itibariyle ben böyle biliyorsun, hayırı biraz zor kabul eden tiplerdenim. O yüzden de zorlu bir karakterim herhalde. Karakter <laughs> konusu konuşulmuşken. Çok insanların pek hoşla, bazen yani insanların sinirine giden tipler, sinir tiplerdir.
Hı.
Gıcık mı diyorlar bizim gibi tiplere, onlardanım.
<chuckles>
Neyse dedik ki daha genç bir grup ve içinde mühendislerin de oldu. Hayır, olur. Bu iş bir zaman, işte biz zaman, bütçe ve şeydir dedik.
Ve şuna karar verdik. Ya, önce bir araştırma yaptırdık. Yani tüketim alışkanlığı, cep telefonu kullanım alışkanlığı üzerine Türklerin. Ve oradan bir şey çıktı. Bizim domino taşımız gençler olacak. Yani biz bu işe gençlerden başladık. Üstelik çok büyük bir bütçemiz de yoktu. Ve bir gençlik kanalıyla tek, yani elimizde olan 3 lirayı bir gençlik kanalına, onunla kurduğumuz daha internet siteleri de yeni yeni dijital platform. Aslında Türkiye'nin ilk işte radyo, televizyon, internet bir nevi ilk dijital platformlarından birini kurduk. Ve sadece genç tüketiciye yüklendik. Onun dışında hiçbir toplum segmentiyle ilgilenmedik. Durum ortada ve çok direndik. Yani 2 senemiz hakikaten böyle beklenen sayılar, işte yapılan yatırıma geri durum ortada. Bunun gibi bir sürü şey var. Bunun gibi bir sürü başarı varken bir sürü de başarısızlık var tabii ki. İşte liderin kötü olması olabilir, hedefinizin gerçekçi olmaması olabilir. Toplumu iyi okuyamamış, yani oradaki engelleri, sorunları, karşınızda duran şeyleri iyi okuyamamış olabilirsiniz. Ya da kullandığınız mecralarda, kullandığınız dilde bir sorun olabilir. Dediğim gibi bütün bunlar birçok parametre içeriyor. O yüzden de hani ben sadece iletişim ayağıyla bu işin bu tarafındayım. O nedenle senin sorunun başında geleyim. Evet, insanlar ve toplumlar 7'sinde neyse 77'sinde o değildir. Eğer değişmek istiyorlarsa davranışlarını değiştirebilirler. Davranış değişimi mümkündür diyorum.
Türk toplumunun da karakterini o zaman değişime direnen fakat bir ivme kazandığında da herhangi bir tetikleyici bir unsur olduğunda da hızla bir ivme kazanan bir toplum olarak nitelendirdim.
Aynen öyle, aynen öyle.
Doğru anladım değil mi?
Aynen. Yani işte o biraz önce itmeniz lazım yani. Birazcık itmeniz ama iterken de şunu çok iyi yapmak lazım. Bu mahalle baskısı diye bir deyim var ya, hakikaten bu çok önemli bir şeydir. İknanın da temellerinden biridir. O mahallenin içinde onları bu değişime sürükleyecek doğru elçileri, doğru havarileri bulmanız gerekiyor.
Lütfen kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki Erişkinler Kulübü'nde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, güç sizinle olsun.
Her sabah güneş doğarken, yeni bir güne başlarken, ne zaman ki güzel bir şey görürüm, sensiz içime sinmiyor. Her sabah güneş doğarken, yeni bir güne başlarken, ne zaman ki güzel bir şey görürüm, sensiz içime sinmiyor. Gözlerim arıyor seni, benim çocuk sevgilimi, bir ateş.
Yüreğimi. Ah, ah, alev alev yakıyor. Seni bana vermediler, seni bana vermediler, mutlu olsunlar diyorum. Elbet onlar da severler. Seni bana vermediler, seni bana vermediler, mutlu olsunlar diyorum. Elbet onlar da severler.